Hobi de eğlencelidir ama ben açım. Hmm. Kim ağlıyor? Tamam, küçük kız acıktı. Ah, bu ne çığlıklar? Ah, sanırım birinin yardıma ihtiyacı var. Aa, neden ağlıyorsun canım benim? Ben çok açım. Ah, şimdi sana yardım edeceğiz. İlk önce ben donat istiyorum. Seve seve pişireceğim. Harika bir şey. Anlaşıldı. Aa, herkes başladı mı? Donat özellikle alet kullanırsanız kolay ve güzel olacaktır. Mükemmel daireler. Şimdi yağı tavaya döküyoruz ve başlıyoruz. Ah, hamuru açmak çok uzun sürüyor. Tamam, ben de kalıbı kullanacağım. Ne kadar büyükse o kadar iyi. Aa, bu ses de ne böyle, yeter artık. Tamam büyük anne, o zaman yağ alacağım. Hadi bakalım. Ne? Aa, tabii ya, hamuru atmayı unutmuşum. Tabii ya, hadi. Aa, çok sıcak. Aa, dikkatli ol. Aa, kurtarın. Aa, dumanı nasıl aldırabilirim? Aa, sanırım hepsi bu kadar. Ay, of ya. Donatlar parçalandı. Kahretsin, onları atmam gerekecek. Olamaz. Üzülme tatlım. Sadece acele etmenize gerek yok. Yemek pişirmek bir sanattır. Burada özel bir yaklaşım gerekiyor. Çilekli donat yapacağım. Eminim bebek buna bayılacak. Geriye kalan tek şey donatları böyle süslerle kaplamak. İşte mükemmel görünüyor. Bravo şef. Benim donatlarım da hazır. Şeker pudra işi bitirecektir. Aa, peki ben ne yapacağım? Aa, peynir. Ondan donat yapacağım. Süper. Tamamdır. Şimdi şekerleme torbasına gir dostum. Şimdi kalıbı dolduracağız. Harika.
Okay.
Peynirli donatın üzerine böyle cipsler serpeceğim. Bu harika bir kombinasyon. Dikkat et. Ay, yine kendi işini yapıyorsun. Hadi ama büyük anne, korkma. Yaşasın. Tam gereken ne kadar güzel bir donat.
Cool!
Baksanıza. Onun parçalanmasını istemiyorum. Evet ya, onu bu folyoya sarmalıyız.
Harika. Şimdi geriye kalan tek şey beklemek ve çevirmek. Hmm, görünüşe göre hazır. Aa, sıcak.
Okay.
Şunu çıkaralım ve donat hazır. Vay canına, harika. Ne kadar güzel. Lezzetli görünüyor. Hmm, nefis. Diğerlerini de deneyelim. Ah, ne koku ama. Hmm, fena değil. Vay canına. Vay be, bu alışılmadık bir şey. Vay canına, bu peynir. Harika.
Hmm.
Ama bence şef kazandı. Evet.
Oh no!
Şimdi ben Sezar salatası istiyorum.
Uh-huh.
Kolaydır. İlk madde domatesler. İşte işe koyalım. Ay, peki. Kim bizi böyle sebze kesecek? Bıçağı sallama.
Okay.
Pekala, tamam. Bu ne böyle? Oh, buna ihtiyacım var. Ayrıca çeri domatesleri tabii ki lezzetli bir tavuk. Buna salata mı diyorsunuz? Bu ne ya? Fantezileri falan bir şey yok. Taze kişniş olmadan bir şey yapamazsınız. Şimdi onu karıştırıcıda hazırlıyorum. Vay be!
Okay.
Ay, iğrenç. Hayır, öyle değil. Harika kokuyor. Şimdi şırıngayı kullanalım. Ve spagetti yapalım. Bakın ne kadar güzel. Ve tabii ki özel madde.
Uh-huh.
Baksanıza. Biraz tavuk kesiyoruz. İşte böyle. Hala mı peynir rendeliyorsunuz mu? Evet, çocuk onu seviyordur. Ah, ben de yapmalıyım. Ne düşünsem? Tamamdır, böyle salatalığı keseceğim. Aa, yardım edin, saldırı var. Ya ne oldu? Of, lanet olsun. Berbat. Ama bir fikrim var. Hoba babayı alacağım. Ve ayrıca jelibon gözleri ve marshmallow'yu. İşte böyle.
Uh-huh.
Muz ve çilek şeklinde jelibon olması ne kadar güzel. Çok eğlenceli. Hazırız. Yemek servisi geldi. Ay, afiyet olsun.
Şuna bak. Buna bayılacaksın. Tamam bakalım. Vay canına ilginç. Ay, ne iğrenç. Ben böyle şey yemeyeceğim. Hmm, bakalım. Fena değil. Lezzetli aslında.
Okay.
Vay canına, harika. Bu çok eğlenceli. Jelibona bayılırım. Bu istediğimden daha havalı. Sen kazandın ablacığım. Yaşasın. Ama siz de bana inanmıyordunuz. Ay, orada ne var? Bana böyle bir şey pişirin. Ah, tamamdır. Nasıl istersen. Anlaşıldı.
Hmm.
Önce yağ tavaya dökelim. Nasıl yapılması gerektiğini görüyor musun? Evet.
Okay.
Aa, sorun ne? Hadi ama. Aa, lanet olsun. Ters gitti. Of, tamam, sorun değil. Şimdi iki yumurtayı kırmamız gerekiyor. Aa, anladım.
Okay.
Tamam, birincisi var. Aa, hayır, kabuk. Peki sonra ne yapacağız? Aman tanrım, kesinlikle ben kazanacağım.
Uh-huh.
Çırpılmış sütü döktüm. Lezzetli bir limon şimdi rendeleyeceğim. Ondan sonra jelatin.
Mm. Mm. Okay.
Ve işte böyle. Şimdi ise sarısını mangodan yapacağım. Baksanıza çok güzel görünüyor. Harika. Şimdi çok az şey kaldı. Yaşasın. Şaheserimi bir tabağa koyabilirim.
Hmm.
Buyurun. Oh, harika. Kurtardım, bir şeyler yanıyor. Hayır, şimdi çıkaracağım. Aa, hayır, olamaz. Yanlış şey vermek zorundayım.
Okay.
Ay tamam, afiyet olsun. Al bakalım bebeğim.
Hmm.
Üzgünüm kardeşim. Hadi. Çok ilginç. Aa, bu lezzetliymiş. Ne? Yanmış yemek mi? Hayır. Bu ne peki? Vay be. Eğlenceli, hoşuma gitti. Teşekkürler şef.
Mm.
Zaferi sana veriyorum. Aha, nasıl oldu böyle?
Hey!
Okay.
Yeni görev.
Hmm.
Süper havalı bir sandviç istiyorum. Süper. O zaman Nutella'yı alacağım. Bu bir kazan kazan seçeneğidir.
Okay.
Ona marshmallow ve Hershey çikolatasını ekleyeceğim. Sıradaki jelibon, tatlı şurup ve şekerler.
Okay.
Yaşasın. Her şey bitti. Vay canına, büyük anne de uğraşacak, güzel sandviç yapacak. Ekmek, hardal, jambon, peynir ve marul kullanacağım. Ay harika görünüyor. Geriye kalan tek şey onu kızartmaktır.
Hmm.
Evet, çevirme zamanı. Hazır.
No.
Bu kürek mükemmel uygun. Ancak ekmek için böyle daha kolay. Vay canına, şef ne yapıyor? Ah, çok güzel kokuyor. O zaman lezzetli olacak. İlk önce domatesler gidiyor, sonra marul ve sakin ol büyük anne, bu bir inceliktir. Yenilebilir salyangozlar. Ay, kokuşmuş çoraplar gibi kokuyor. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Koku önemli değil. Şimdi mini ahtapotlar ekleyelim. Önce onları kızartalım. Korkunç bir şey. Evet, ne yapıyorsunuz ya? Küflü peynir başka bir dünya lezzetidir. Ona karşı direnmesi zor. Aman tanrım. Büyük anne iyi misin? Allah'ım, rüya gördüm. Ben de sandviçimi çikolatayla süsleyeceğim. Bunu nasıl yapsam biliyorum. Böyle buzlu soğuk su dökeceğim ve kalp çizeceğim bebek için. Muhteşem.
Wow!
Aferin torunum. Biz hazırız. İşte benim işim.
Uh-huh.
Tam istediğin gibi bebeğim. Ama bu daha da iyi. Vay canına, bu kadar lezzetli şey denememiştim bakalım. Aa, tuhaf. Aa, ne kadar da korkunç bir şey. Hayır, teşekkürler.
No.
Hmm, ilginç. Vay canına, havalı görünüyor. Hoşuma gitti. Hmm. Hmm. Güzel sandviç. Ve güzel kokuyor. Vay canına, bu en iyisi. Büyük annem kazandı. Ay, teşekkürler canım.
I love you.
KaZaZa kanalında havalı videoları izlemek için kanalımıza abone olun ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz.